Evet arkadaşlar, şimdi amcamı arayıp işleteceğim. Bir müşteri hizmetleri olarak, bir bankanın müşteri temsilcisi olarak arayacağım. Adına kredi çekildiğini ve bu krediyi benim çektiğimi, kendi çektiğimi söyleyeceğim. Kartını bana vermişti maaşını çekmem için. Bakalım bana ne kadar güveniyormuş. Hemen şimdi onu test edeceğiz. Neler söyleyeceğini gerçekten bilmiyorum. Telefonu açtık. Bu numarayı tanımıyor bu arada.
Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ziraat Bankası Genel Müdürlüğü'nden arıyorum. Zülküf Sarıhatun'la görüşecektim.
E- evet.
Zülküf Bey merhabalar.
Merhaba, merhaba. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Zülküf Bey, ben konuşmalarımızın kayıt altında olduğunu sizlere iletmek isterim. Kişisel verileriniz gereği bu konuşmalarımız gizli tutulacaktır.
Evet.
Müsait misiniz bu arada?
Evet. Müsaitim ben, konuş.
Evet. Bankamız tarafından bugün bir kredi kullandığınız görünüyor.
Evet, doğrudur.
Bugün kullanımı yaptınız mı siz kendiniz?
Bugün, bugün.
Evet, bugün.
Hayır, bugün ben bankadan hiç, hiç Diyarbakır'a gelmemişim. Nasıl bugün kullanmışım ben?
Bugün elli bin T L kredi kullanılmış görünüyor Zülküf Bey.
Ya kardeşim, ben bugün bile sokağa çıkma yasaktır. Ben köydeyim. Bu,
Zülküf Bey, e, sizin adınıza kartınızı herhangi birine vermiş olabilir misiniz ya da şifrenizi?
ben, ben dün akşam kartımı şeye vermişim, yeğenime vermişim. Doğrudur. Ama kredi için ben vermemişim. Benim aylığım on sekizdedir. on sekizden dedim aylığımı çek. Bu kredi nereden çıkmış?
Peki şifrenizi, şifrenizi paylaştınız mı Zülküf Bey?
Buyurun.
Şifrenizi kendisiyle paylaştınız mı?
Yok babam, ne şifresi? Ben şifresini söylemiyorum sana.
Bana değil Zülküf Bey. Kartı verdiğiniz kişiye söylediniz mi?
Evet, zaten benim öz yeğenimdir hem de benim eniştemdir. Böyle bir şey tamam mı olur?
elli bin T L'lik bir kredi kullanımı gözüküyor. Ben
Ya ben şimdi onu arıyorum abi, abi, bunu kapat, sen kapat bir dakika, bir de seni arıyorum.
bir saniye, ben isterseniz bilgisayardan tekrar girişinizi yapayım. Baba adınızı alabilir miyim Zülküf Bey?
Ben ne babam adını veriyorum ne bir şey veriyorum, ben şimdi onu arıyorum. Sen kapat.
Alo.
Ziraat Bankası bu, bu saatten Ziraat Bankası beni aramıyor.
Ee, şifrenizi nasıl yani aramıyor anlayamadım.
Kusura bakma.
Öz- özür dilerim. Genel müdürlükten
Kusura bakma, Ziraat Bankası bu saatten beni aramıyor.
Genel müdürlükten arıyorum ben Zülküf Bey sizi.
Genel müdür de olsa ben kabul etmiyorum. Kim olursa olsun ben şimdi o adamı arıyorum. Bir saniye tekrar sana dönüyorum yalnız.
Hangi adam? Hangi ad- Zülküf Bey ara- aradığınızda aradığınızda direkt benim hattım düşmeyebilir.
Sen kimsin? Beş...
Çünkü ben müşteri temsilcisi hatlarından aradığım için farklı kişilere bağlanabilirsiniz.
Hayır, sen beni ara. Sen on dakika sonra, beş dakika sonra tekrar beni ara.
İsterseniz kullandırımı yapmadıysanız ben kimin yaptığını sistemden bakayım. Parayı ki...
Ben yapmamışım da o yapmıyorum ben.
Peki
Bile kredi bana vermiyor. Benim yaşım geçmiş, fazla kredi bana vermiyor.
elli bin T L kefil...
Sen, sen, dola, sen kimi dolandırıyorsunuz? Ben dolandırıcı değilim ki.
Estağfurullah, ben size dolandırıcı demiyorum Zülküf Bey.
E odur.
Şi- Şifrenizi bana verebilir misiniz Zülküf Bey?
Ya ben nasıl şifreyi sana veriyorum ya? Sen kimsin, ben sana şifreyi veriyorum?
Ben ben zaten buradan görebiliyorum bütün bilgilerinizi Zülküf Bey.
Ya zaten eğer sen bankadan beni arıyorsun, benim şifremi de biliyorsun, her şeyimi de biliyorsun, her türlü benim şeyimi biliyorsun.
Şifrenizi bize... Şifrenizi...
Ama sen kapat, sen bir saniye kapat, ben orayı bir arayayım.
Zülküf Bey şifrenizi bizimle paylaşmazlar zaten. Sizin şifreniz size özel.
Ben şifreyi babama da vermiyorum, tamam mı?
Peki biz, siz
Sen, sen neyin peşindesin, sen neyin peşindesin? Bu mübarek günlerden sen neyin peşindesin, bana söyle hele.
Zülküf Bey isterseniz paranın paranın kimin hesabına geçtiğine bakmamı ister misiniz bilgisayarın?
Sen neyin peşindesin, sen neyin peşindesin? Ya benim, ya böyle bir şey yok kardeşim.
Zülküf Bey sizin imzalarınız görünüyor ama kağıtlarda. Alo. Elazığ ilçesinde.
Kapat, kapat, çabuk kapat.
Zülküf Bey son olarak bir şey paylaşayım, ben de görüşmeyi sonlandırmak zorunda kalacağım. Alo.
Ya kardeş sen ne istiyorsun?
Zülküf Bey bakın ben müşteri hizmetleri olarak sizi arıyorum ve bugün imza atıp bankamızdan elli bin T L kredi kullanmışsınız. Ve bu para Süleyman Özbilek adına hesabına...
Kardeşim ben, ya bak, bak senin bu telefonu savcıya veriyorum, haberiniz olsun.
Beni mi?
Bak bu telefonu ben köydeyim, sana diyorum ki ben köydeyim, hiç köyden çıkmamışım.
Ama siz de imza at, siz de imza atmışsınız. Siz de imza atıp siz de imza atıp elli bin T L kullanmışsınız.
Bu yalanı sen nereden atıyorsun?
Bunu ödemek zorundasınız.
Benim sana, ben sana ne diyorum?
Ama Süleyman Bey sizin adınıza parayı almış oradan.
Buyurun.
Süleyman Bey sizin hesabınızdan o parayı zaten almış. Kullanılmış bu para. Bu para hesapta durmuyor. Bunu ödemek zorundasınız.
Süleyman bu parayı çekmişler.
Evet, Süleyman Bey kullanmış. Onun hesabına geçmiş.
elli milyar.
elli bin T L evet.
elli bin T L.
Evet.
E tamam, Süleyman'a zaten ben kartımı vermişim dedim, aylığımı alıyorsun.
Tamam, siz o zaman kredi onayı da vermişsiniz. Bu krediyi siz ödemek zorundasınız Zülküf Bey.
Yok, kredi oynayayım ben vermemişim de evet. Zaten ben üç milyar kredi çekmişim.
üç milyarı görebiliyorum. Burada üç milyar kredi ayrı, elli milyar.
Tamam, üç milyarı çekmişim. Daha hala onu bitirmemişim. Ben nasıl kredi çekiyorum?
Şu anda kredi bu genel problemlerden dolayı çok rahat bir şekilde onaylanıyor. Siz kartı verdiğiniz için, şifreyi verdiğiniz için o bu şartlarda çekebiliyor.
Tamam şimdi ben şimdi, sen şimdi bir kapat, ben onu arayayım.
Yalnız bu krediyi ben şu anda sisteme girip sizin çektiğinizi yazıyorum, bilginiz olsun Zülküf.
Kredi mredi, kredi mredi kimseye vermiyorsunuz benim kartım üzerinden.
Zülküf Bey, verildi para. Para verildi, siz ödemeyle yükümlüsünüz, bilginiz olsun. Ben siz çektiniz diye sisteme giriyorum.
Kredi mredi kimseye vermiyorsunuz sen.
Zülküf Bey, verildi para, siz ödemeyi yapacaksınız değil mi?